Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir şey geldi. Şöyle göstereyim dükkanda. Ay dükkan <laughs> alaka. İşte haritalarda arkadaşlar yıl dönümü mücadelesi e, diye bir şey geldi. Bir gün yirmi üç saat, yani iki gün süremiz varmış. İçine baktığımızda e, bir, bir aşama, iki aşama, üç aşama ve ücretsiz bir mega kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki bu üç aşamayı tamamlarsa size ücretsiz mega kutu verecek diyor arkadaşlar. İnşallah e, kolay olur diye tahmin ediyorum. E, arkadaşlar e, bu arada şöyle söyleyeyim. Bugün akşam e, saat yedi gibi arkadaşlar e, Brawl Talk yeni bir video yayınlayacak. Onun videosu da akşama doğru atarım arkadaşlar. Her neyse e, biz hemen oynamaya geçelim. Yine arkadaşlar arada keseceğim ve şarkı da koymayı unutmayacağım. Önce elmas kapmaca birinci zaferde yetmiş beş jeton, ikinci zaferde yetmiş beş jeton, üçüncü zaferde de bin tane yıldız tane point verecek. Yani yıldız e, şey yıldız şundan işte yıldız puanlara. Her neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şuradan bir nani al ay nani nereden çıktı? Tik alayım. E, tik bakalım e, normal olarak güzel olacak mı? Çok merak ediyorum. Hemen şuradan tiki aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, hemen geçelim arkadaşlar. Bakalım güzel bir şekilde oynayabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi bakalım geçelim. Neler olacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yirmi üç bin kupa olacağım. Az kaldı. Sizin için kutu da biriktiriyorum aşağıda. üç tane büyük kutu görebildim. Yani görebilmişsinizdir inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Şunu bir kenara alacağım arkadaşlar. Çünkü oraya basıyorum ben. Neyse. Evet, başladık şu anda arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İnşallah kazanırız. Elmas kapmacam başladı. İyi oldu. Tamam, şunu şurası kalmadı. Şu şeyi alacağım ya. Kafaya taktım yani. Allah, Edgar Edgar. Ya, e, olmadı. Aa, öldü öldü öldü, çabuk basın. Bas bas bas. Beyler basın. Beyler bas bas. Tamam, şuraya ulti atıyorum. Hop. Tamam tamam tamam. Hadi alın onları siz artık. Ben buraya gelmeyin. Evet. Evet, ilk yarı kolay diye e, zannediyorum. Çünkü kaybedersek gerçekten üzüleceğim. Abi hayır. Onu alman lazım. Onu alman lazım. Colt, onu alman lazım. Oğlum ne kadar botsunuz. Ben de bot gibi <laughs> oynuyorum zaten.
Çaktırmayın. Tamam, buraya Dynamike falan gelecek. Böyle olmayacak abi. Of, ilk yarıdan ölmek çok kötü ya. Oğlum sıksanıza. Ya sıkmıyoruz. Sıkmıyorsunuz. Of. Neyse arkadaşlar, diğer bro yani diğer karakterimi seçeyim ben hemen. Ee, o zaman Edgar alıyoruz arkadaşlar. Edgar'ı deneyeceğim. Ya abi lütfen bak, lütfen. Eski günlere geri dönmek istemiyorum ya. Hadi. Mega kutuyu bence alamayacağız. Çünkü içimde öyle bir his var. Ama bu sefer yani bir şekilde. Evet. Evet aldık, gel. Gel gel. Hadi geri gelin. Geri gelin ama öleceksiniz. Yok böyle bir şey. Neyse geri gel, geri gel, geri gel ya. Gerçekten atlayamadım, dur. Dur abi, neler oluyor? At onu. Al onu, al onu, al onu. Primo al. Abi gerçekten çok heyecanlı. Tamam tamam alacağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Alalım. Bence de yani alalım. Bir zahmet. Tamam, on altı tane topladık artık. Gelmeyin bir zahmet. Evet arkadaşlar, sonunda yetmiş beş jetonumuzu aldık ilk önceden. yetmiş beş jeton ödülümüz doğru çıkmış. yetmiş beş oradan geldi ve dördüncü büyük kutumuz da geldi. Bunları en son açacağım arkadaşlar. yirmi üç bin olduktan sonra neyse. Devam ediyorum arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Edgar güzel arkadaşlar. Ee, evet arkadaş. Abi bu hiç olmadı. Neyse şimdi akıllımı kullanacağım arkadaşlar. Güzel. Güzel. Hah, gel gel gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Beyler geri gelin. Alamazsınız onu ya. Geri gel ama. Geri gel, geri gel. Geri gel. Beyler geri gelin, geri. Ya geri gel diyorum size ya. Tamam. Geri gel lütfen, oraya gir. Atlayamadım zaten. Ve aldık. Bir yetmiş jeton daha, yetmiş beş jeton daha aldık arkadaşlar. Bugün büyük kutu, ay işte mega kutu bize yarayacak mı bakalım. Ee, son aşama kaldı. O da bin e, şey e, yıldız puanı. Hemen sonraki yerimize geçiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Şimdi önce bir aksesuarımıza basalım çünkü burada önemli olacak. Şimdi ben şu gerilerde dur. Abicim ne yapıyorsun? Kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Of. Stü'yü mü alsam? Hadi bir yerde Stü'yü deneyeyim. Ee, bakalım olacak mı? Bana belki güzel yakışır. Ee, Stu. Stu. Güzel. Tamam. Gelelim bakalım Stu'yla bakalım neler yapabileceğiz. İnanılmaz çok zor. Hadi bakalım. Emz de almış bana göre güzel. Hemen ben şuraya aksesuarımı basayım. Güzel gel. Geri, geri gel. Geri gel. Geri gel. Abi git. Of. Abi ne yapıyoruz biz ya? Gerçekten efsane oynadık. Bin tane de ödülümüz geldi. Gerçekten efsosunuz ya. Gerçekten güzel oynadık bu arada. Ee, arkadaşlar. Gerçekten efsaneviydi. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben şimdi ikinci bir video açacağım çünkü on iki dakika oldu. Hemen ben ikinci videoyu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci bölümüne devam ediyoruz. Şimdi ödül avındayız. Ödül avında ben yine tiki almayı tercih ederim. Hadi bakalım tik yararlı olacak mı olmayacak mı? Bu arada arkadaşlar üç bin dört yüz on tane oldu. Ben e, buradan mega kutu alacağım arkadaşlar en sonunda. E, bakalım neler olacak. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz şu anda. Ee, bakalım neler olacak. Bu da arkadaşlar başka bir video kaydı açtım. Çünkü on iki dakika oldu. Zaten keseceğim ama ben yine de böyle yapıyorum. Birleştireceğim en sonunda. Hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Bu ödül avını severim. Şöyle. Ödül avı güzel bu arada. Tamam. Herkese olsa çok iyi. Bak bu mega kutu istiyorum abi. Bir sürü video kaydı açsam da olur. Sıkıntı değil. Bu mega kutu gelir mi? İki tane mega kutu falan açabilirim. Bu video patlayabilir belki. Chrome Chrome çıkarsa güzel olur. Bir şey çıkmayacak bence. Tik aldığım iyi oldu bu arada. Tik aldığım iyi oldu. Efsuyuz.
Of abi. Kendimi şu an çok iyi bir oyuncu gibi <laughs> hissetmeye başlıyorum. Çünkü hiçbir oyun alamamıştık. Eğer bunu alırsak efsane olur. Ya mega kutu zor bir şey değil bence almak ama tabii zorlukları da var. Mega kutu için direnen insanlar var. Tamam. Kazandık arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar kazandık. Bu arada videoyu durdurmak zorunda kaldım. Her neyse. Aldık arkadaşlar. Şimdi tikle devam ediyoruz. Bak ne kadar kaldı bak. Şunu da yapacağız. Sonra bir tane savaş kutusu. Ondan sonra mega kutu arkadaşlar. Lütfen hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şu ödül avında da eğer güzel bir şekilde kazanabilirsek, oynayabilirsek başka bir video daha açacağım. Çünkü on iki, on iki dakika falan olur diye tahmin ediyorum. Ödül avı yani ödül avı farklı, elmas kapmaca farklı ama bilmiyorum. Kesebilirim. Yani arkadaşlar söyleyeyim. En sonunda son videoda da herhalde hallederiz. Aa, adamlarda da tik var. Hiçbiri denk gelmedi ya. sıfır sıfır. sıfır sıfır şu anda arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hop hop. Hop şöyle ulti. Ultim de geldi. bir sıfır. Kimse kimseyi alamadı. Kimsenin ölecek niyeti yok gibi. Gerçekten kimsenin öleceği niyeti yok. Tamam, şimdi bizden bir kişi aldık. Güzel oynuyoruz bu arada. Ah öldüm. Abi öldüm. Hadi. Kimse ölmüyor. Şu an biz yeniyoruz ama. Ama her an oyun değişebilir. Oha yirmi dört saniye kaldı. Tamam.
Herkes orada sıkıştı. Çıkamadı. Hadi. Hadi abi. on sekiz oldular. Bir saniye. Ya abi ya. Oyun bir an değişecek zannettim. Son arkadaşlar, artık son oyunumuz. Kazanıyoruz ya da kaybediyoruz bilmiyorum. Hemen buradan son brawler'ımız Edgar olsun hadi. Edgar'la bakalım kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi, devam mı yoksa kalıyor muyuz arkadaşlar? Bu video şu anda, yani bu oyun, bu video bunu açıklayacak. Gerçekten bunu bekliyordum ee, iki, iki gündür. Ay iki gün demişim. Ne zaman geldi bu? Aklıma gelmedi. Ya öf, hepsini de ben aldım. Videomuz yedi dakika fakat sizde farklı gözükebilir. Oğlum çok iyi oynadık ama ya. Yani şu oyunu hak ettik bence. Ee, şu anda ödül avının ikinci ödülündeyiz. dört yüz mü? Güzel. Beşinci büyük kutumuz. Ve son ödül avı şeyimiz. Hemen son oyuna girelim. Ee, ben bu videoyu da kapatırım belki. Bir başka videoda bir almaya çalıştık. Şimdi son gelin ee, şeylere bakalım. Aa, yirmi dokuz taş vererek siz devam ettirebilirsiniz ama ben devam ettirmeyeceğim bu arada. Kuzenlerim de oynuyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, şu anda on üç bin dört yüz on tane şeyim var. Ben burada bin beş yüzlük mega kutuyu açacağım. Aslında bunu alacaktım. Bunu da ben daha sonra alırım. Hadi bakalım mega kutudan bir şey çıkacak mı? bin beş yüz verdim mega kutuya. Basıyorum abi. Bastım. Ben öğe yerine bakmıyorum şu anda. Belki altı yazdı. Konular var falan çıkabilir. beş yazmış arkadaşlar. Biliyordum zaten çıkmayacağını. Kaç kaldı? bin... Güzel. Yine de kaldı. Her neyse arkadaşlar, gerçekten video uzadı. Her neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.